Bulunamayan Geometri kanalımıza hoş geldiniz. Yine güzel bir geometri sorusuyla karşınızdayız. Önce size sorumuzu tanıtalım. Bir A B C üçgenimiz var. Daha sonra bir çemberimiz var. Çemberle üçgen E, E üssü, D, D üssü, F üssü, F noktalarında kesişmişler. Daha sonra A D doğrusu, B F doğrusu ve C E doğrusu aynı noktada kesişmişler. Burada bizden ispat doğruluğunu göstermemiz istenilen şey A D üssü, B F üssü ve C E üssü doğruları da aynı noktadan geçerler. Aynı noktada kesişirler. Bunun doğruluğunu göstermeye çalışacağız. Tabii zor bir soru. Burada videoyu durdurup e, ispatı kendiniz yapmaya çalışın. Bundan sonraki kısmı beraber yapmaya çalışacağız. Peki şimdi ispata başlıyoruz. Evet, A D, B F, C E aynı noktadan geçtiklerinden dolayı Ceva teoreminden şunu yazabiliriz biz. A E bölü A E bölü E B çarpı B D bölü D C çarpı C F bölü F A eşittir birdir. Evet, Ceva'dan dolayı bunu yazdık. Peki A noktası çemberin dışında bir nokta. Çember bilgisinden A E çarpı A E üssünün A E çarpı A E üssü eşittir A F çarpı A F üssü olduğunu biliyoruz. Buradan şunu yazabiliriz. A E bölü A F eşittir A F üssü bölü A E üssü. Aynı şekilde bunu B köşesi için yaparsak B D bölü B E eşittir B E üssü bölü B D üssü. Aynı şekilde bunu C köşesi için yaparsak C F bölü C D eşittir C D üssü bölü C F üssü olur. Bu üç tane orantıyı taraf tarafa çarpıp sonucu buraya yazıyorum. A E bölü A F çarpı B D bölü B E çarpı C F bölü C D. C F bölü C D eşittir. Peki karşı tarafa bakıyorum. A F üssü bölü A E üssü çarpı B E üssü bölü B D üssü çarpı C D üssü bölü C F üssü. O da eşittir. Şimdi bu sol tarafa bir bakalım. Yukarıda A E, B D, C F var. Burada da A E, B D, C F var. Aşağıda A F, B E, C D var. A F burada, B E burada, C D burada. Bu eşittir birdir. Peki bunu biraz daha teoreme uygun olarak yazmaya çalışalım. Şunu şöyle yapayım. A F üssünü yazdım.
A F üssü bölü şu altına bunu yazayım. C F üssü çarpı. Daha sonra daha sonra C D üssünü yazdım. Bölü altına altına B D üssünü yazıyorum. Çarpı geriye kalan B E üssü B E üssü bölü A E üssü. Evet. Yani son yazdığımıza bakarsak A F bölü F C üssü. A, A F üssü bölü F C üssü. Daha sonra C D üssü bölü B D üssü. Daha sonra B E üssü bölü A E üssü. Evet, bu da bize Ceva teoremi gereğince gereğince şunu söylüyor. Bu son bu sağ tarafın bire eşit olması şunu söylüyor. Demek ki B, B ile F üssünü birleştirirsek, daha sonra A ile D üssünü birleştirirsek, daha sonra da C ile E üssünü birleştirirsek bu üç tane doğru böyle aynı noktadan geçerler. Evet, biz de onun doğru olduğunu göstermeye çalışıyorduk. Böylelikle ispatımızı tamamladık. Evet, bizi takip etmeye devam edin.